Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Morallerimizi bozduk ama canımızı sıkmaya gerek yok. Çünkü kuyu bulamamıştık arkadaşlar. Bayağı beni linç etmişsiniz. Hak veriyorum. Gerçekten hak veriyorum. Ama şunu da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben şimdi zaten o jeoloji mühendislerini çok fazla aradım. Yani maalesef denk getiremedim, bulamadım. Ve kimi aradıysam çubukçulara beni yönlendirdiler. Yani bak samimi söylüyorum, bizim bu yörede Antep bölgesinde yani 20 kişi kuyu açıyorsa 18 tanesi çubukçulara açtırıyor arkadaşlar. Şimdi sizler için yarınki videolarda, yani muhtemelen yarın o videoyu çekerim. Bir tane yeraltı jeoloji mühendisi tarzında olan bir abimiz, yani makinesi var ve yerin altındaki bütün her şeyi görebiliyor arkadaşlar. Kendisi söyledi yani böyle. Yani sizin dediğiniz tekniği uygulattıracağım. Özellikle buldum. Bir miktar da para vereceğiz mecburen. Adamın çünkü profesyonel işi bu. Bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Arazimizde var mı yok mu adamın dediğine göre garanti şekilde buluyorlarmış arkadaşlar. Garanti veriyor yani. Tamamen sizin anlattığınız teknik. İnşallah çıkar. Yani inşallah ben yanılırım. Sizler haklı olursunuz. Ama bakacağız. Şimdi araziye gidelim. Ulan dedim bir umut, belki kuyumuzun içinde sular çoğalmıştır. Bir gidip bakalım arkadaşlar. Var mı yok mu? Göreceğiz. Taş atacağız içine. Ses gelirse böyle tamam. Belki kamera göndeririz. Bir de bizim Lucky maalesef kedi olayı vardı. Lucky'yi göstereceğim size. Bugün takılacağız yani kısacası. Şimdi Bavin'e doğru gidelim, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> ulan araziye geldik be. Ah be, makineler buradaydı artık. Abilerle içli dışlı olmuştuk. Gördüğünüz gibi alan bembeyaz. Bunlar gidecek bu arada, yağmur falan yağınca gider arkadaşlar. Toprağa karışıyor. Bir toz yani. Bir bakalım. <laughs> Yani belki Allah tarafından su dolmuştur. Şimdi yarın dediğim gibi özel bir abi gelecek. Hepsi özeldi ama biraz daha teknolojik yani. Sizin istediğiniz tarzda. Bu arada bu şöyle bir malzeme. Şöyle bakın arkadaşlar. Gidiyor yani. Ne çok derinlere. Ulan çamur lan burası. Şuradan bir geçip. Çok merak ettim lan şurayı. Aa, bu gömülüyor arkadaşlar. Şöyle bir bismillah diyelim, bakalım bir içine. Arkadaşlar şuraya daha bakamadım. Üstüm başım hep böyle çamur oldu kardeş. Taş atayım dedim üstüne basayım dedim ama hala buradaki sular. Ulan inşallah batmayız lan içine. Şöyle bir gidelim. Amolu yapışıyor ayaklarım yere.
He ya, balçık.
Oo, sesimi duyan var mı?
Öyle diyecek he gel şey.
Cuma abi bir tane taş versene.
Bir de ses gelecek. Aleykümselam hemşerim.
İnşallah su sesi gelir ya.
Cuma abi çok büyük o çok.
Büyük mü?
Büyük olmaz. He ver gitsin ya.
Yok canım iyi.
He ver.
Güzel küçük sazın şey, taşın sesi gelmez.
Arkadaşlar Cuma abi de geldi okudu üfledi ama olmadı.
<laughs> Bakalım.
Cuma abi bak inşallah duyarız bir ses.
İnşallah.
Haydi bismillah arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Atıyorum, telefon düşmez umarım.
Abi bir de ammoğlu şey oluyor. Atıyor su böyle fışkırıyor yukarı böyle atıyor üzerimize geliyor.
Hey Allah'ın işi olabilir.
Olabilir. <laughs>
<laughs> Atıyorum Cuma abi.
Haydi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya hak.
Yok.
Ses.
Tok bir ses geldi. Bir tık daha büyüğünü atak mı?
Ammoğlu korktum yemin ediyorum. Taşı verince sandım taş yerine telefonu <laughs> atacağım zannettim.
<laughs> Yok yok.
Vallahi korktum.
Arkadaşlar <laughs> ya umudumuza bak ya. Tövbe yarabbim. Daha büyük yok mu ammoğlu?
Yok yok bu iyi. Ses var.
Gücü yetmez ama.
Yok yeter canım.
Biraz hızlı atayım o zaman.
Hız, yok zaten o şey hızı var. Alın.
Aha Cuma'm gidiyorum bak.
Düşüyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum burası hep çamur lan.
Tam ortadan at ama.
Dur. Ama böyle bir ufak tok bir ses geliyor. Dur burada umudum yok. Diğerini atalım.
O şey sesi gelecek.
Burada o enerjiyi alamadım. He?
Şey sesi gelmez. Su sesini biliyorsun taşa.
He ben diğer kuyuya atıyorum bazen. Bizim bağ Onunla baya böyle bir tok ses geliyor.
Luk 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 böyle şey geliyor. Bu son vurduğunda değil mi?
Aynen.
O kadar ayin yapıldı, şey yapıldı, hocalar. Aslında hepsini tek tek çağırıp burada şeylerini alacaksın, görüşlerini, <laughs> fikir.
Artık çubukçuya mubukçuya hiçbirine inanmıyorum.
Yok çubukçu ben de inanmıyorum ya.
Ama buldun sen.
Buldum ama bence o Allah'ın bir kerameti. Çubukçuyla bence sadece o şey oldu. Bence.
İçin rahatlıyor değil mi?
Ya insan yine de şey yapıyor.
Hani belki sen de vursan orada çıkar.
Ama şunu belirteyim, bazı arkadaşlar şey yazmış Ammoğlu.
Ya. Evet.
Şimdi çubukçulara inanmayanlar var. Onlar için diyorum şimdi insanın kendi şeyi olunca ya umut yani şeydir sen söyle. Bir umut adam getiriyor yani baktırıyorsun mecbur.
Evet.
Tabii canım bir umut yaptırıyorsun.
Mecbursun ha, başka çare yok. Cuma abi dur dur.
Aa şu taşı vereyim abi bak şu çok güzel.
Şunu oraya atayım da. Çünkü içine gömülüyorum arkadaşlar. Daha yumuşak ya.
Ya. Bak şu taş çok güzel gider. Vallahi güzel gider. <laughs>
Var mı bunda bir umut? Şöyle bismillahirrahmanirrahim.
Baba gene kurtlar köpekler gelmiş buraya. Tavuklara bak hele.
Hadi canım. He, köpekler gelmiş.
Telefonu atma. <laughs>
Yok yok ammoğlu dur bir. Heh. Evet haydi bismillah arkadaşlar.
Oo, büyük bir ses geldi ha.
Duydum, bana kadar geldi.
Güm diye böyle.
Telefonda şimdi dinle, daha da iyi belir şey.
Arkadaşlar bak iyi dinleyin, tamam mı? Atıyorum.
Büyük bir taş halim mi? Böyle büyük, tam böyle ses.
Sıkıntı olur mu?
Yo, tıkatmaz bir şey olmaz. Taştır canım, tabii canım.
Değil mi? Tamam bir bulsana Cuma abi. Bir tane daha atıyorum arkadaşlar. Allah Allah Cuma abi böyle bir tuhaf ses geliyor ya.
Ya düşün.
Şöyle bir yanıma gelme şansın var mı diyeceğim ama.
Valla direkt batarım.
Batar mısın?
Şunu şeyin üzerine atsam çamur değil mi? Kuru.
Yok bana at, bana at.
Tutamam.
Tutarım tutarım.
<laughs> Valla tutamam.
<laughs> Ya at bir şey olmaz. Cuma bu nasıl bir taş ya?
Ya bak o güzeldir. Dikine gönder.
Bak tuhaf bir ses geliyor ama.
Biliyorum, duydum.
Güm diye ses geliyor.
Bana kadar sesi geldi normal canım, çünkü çarpa çarpa gidiyor.
Normaldir değil mi o? Altı bence böyle çamurdur.
Çamur gibi bir şey çünkü onun delme şeyi de şey yaptı ona.
Çalışmadan dolayı. Aynen. Bak bir defa daha atıyorum.
Bir de adamlar suyla deliyor ya.
Evet. Telefon atsam çeker mi acaba, arasak geri onu?
Abi, ya da görüntülü açalım, flash'ı da açalım.
<laughs> İp bulamayız mı ya?
Aşağı telefona.
Bulamayız değil mi? 250 metre ip bulsak atabiliriz bence.
Yapılır. İstiyorsan valla böyle bir şey yapalım.
Aynen. Şimdi yapalım mı? Gidip buluruz.
200 metre bir ip yetişmez amma oğlum.
Hadi canım.
Valla 200 metre bir ip, ucuna telefonu böyle güzelce bağlayacaksın.
Evet.
Video kaydını flash'lı açacaksın. Daldıracaksın.
Bugün niyetimde o var. Zamanın varsa bu alıp geleyim ipi hemen.
Bence yetişmez amma bugün.
Dur bir deneyelim bakalım bir dakika. Şunu bir atayım.
Ama ben de merak ettim yani, güzel oldu.
Cuma sesi dinle, tamam mı?
Bak.
Arkadaşlar atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oo yukarı doğru var ya bir şey geldi.
Luk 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 luk.
Rüzgar geldi. Ama oğlum bir tık daha büyüğünü versene ya.
Daha büyük, daha büyük.
Aha bak orada var gibi. Arkadaşlar bu ses yok değil mi ya? Yok yok. Biz ya böyle kuyudan su mu bulunur ya?
Atayım mı bunu? Sen direkt dinle.
<laughs> At at amma oğlum.
Allahu Ekber.
Oğlum tıkamayalım sonra şey kuyuyu.
Yok yok, o taşla tıkanmaz canım.
Ne?
Biz buradan neler çıktı.
Atıyorum arkadaşlar. Oo.
Daha iyi geldi bu.
Nasıl geliyor değil mi?
Evet çok bana kadar geliyor.
Tamam bununla eğlenelim bari, boşa gitmesin.
Ama oğlum sanki su var mı gibi çamura mı saplanıyor?
<laughs>
Değişik bir ses.
Bence çamura saplanıyor. Su yoktur ya.
Şimdi şu o boru kaç metre iniyor böyle?
Bu boru 2-3 metre iniyor.
2-3 metrede, 2-3 metreden sonrası düşün, sağ sol hep toprak.
Ona rağmen ses geliyor.
Ha işte o sesin gelmemesi lazım. Demek ki dipte ya balçık var, çamur var.
Balçık var %100.
Çamur, balçık.
Buradaki gibi balçık var. Cuma son şurada bak bir tane taş var ya. Arkadaşlar onunla vuralım, daha sonra gidelim. Çıkmıyor kardeş.
Var mı?
Ne? Bir dakika şu ayağımdaki poşeti atayım arkadaşlar. Yer çamur oldu. Oha olmaz olmaz.
Aşağıdan bir de ses gelecek yet. Kafamızı <laughs>
<laughs> Cuma abi o güzel de o sığmaz ya. Sığar mı?
Bence sar ya dikine.
Ver bir ver ver ver.
Ama çok ses getirir ha.
Ver çıkmıyor ver arkadaşlar. 80 bin lira gömdük bari eğlenelim biraz. <laughs> Cuma tutarım bence.
<laughs> Bunu tutaman işte. Bak böyle. Valla ben tutarım da sen <laughs> tutabilir misin?
Niye ben Kurt Bey değilim diye tamam. At at.
Allah. Vallahi helal olsun.
Tutarım ya, bu nedir ya? Oo bir şey diyeyim mi bak.
Çok ses getirecek.
Sesi sadece dinle. Bak kuyuya şu an taşı atıyoruz arkadaşlar. Sesi iyi dinleyin. Tuhaf bir ses geliyor.
Bir de hızlı atsana.
Hızlı mı atayım?
He hızlı gönder böyle. Sanki böyle su fışkıracakmış gibi bir ses geliyor.
Değil mi? He ya.
Sanki musluğu açarsın böyle önce ses gelir ya.
Vallahi çok keyifli. Yapacaksın mı?
Lık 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 lık. Ama oğlum bakalım.
Yapmak istiyor musun sen de?
Atalım yapalım. <laughs> Yok ben şura kirli olmasa gelirdim.
He? Bak bak baba şuraya basıp buranın üstüne bastı mı çamur olmaz.
Ama vallahi oğlum batırırım üstüme. Araba da şimdi temiz.
<laughs> Arkadaşlar vallahi keyifli ya.
<laughs>
Neyse iyi ki vurmuşuz kuyu bari.
80 milyarlık eğlenirim.
<laughs> 80 lira eğlence böyle oluyor. Ama tuhaf geliyor bana ses. Yani bu ses sence su değildir ama bence değil mi?
Su değil de ama tuhaf bir şey var ya.
Bu arada 200 yani bu 160 metre şu bulutların hemen hemen üstünde gibi mi oluyor Cuma abi?
Tabii canım 160 metre ne demek?
Çok yüksek Cuma abi ver.
Ya bir bina yüksekliği 10 metre düşün.
Ver de atalım onu da ver.
Allahu Ekber.
Aslında birkaç tane arda arda atayım mı?
Sıralı şekilde. Aa bu dur.
Mantıklı olur mu?
Olur.
Arkadaşlar son bir defa daha atayım. Daha sonra buradan çıkalım kendi bağımıza gidelim. Bir de bizim olan kuyuya atayım mı? Ha, olmaz değil mi?
Hangisi?
Makine içinde var, zarar görür.
Yok canım o zarar görür.
Cuma abi atıyorum. Hatta dur şöyle ha dur.
Gönder.
Onu da ver. Atıyorum arkadaşlar. Bak seslere bak.
O nasıl ses ya?
Allah Allah.
Sanki uzak bir yerden bomba patlamış gibi.
Değil mi? Çok garip.
He he.
Ama su yok.
Su vallahi bence de yok gibi ama Su olsaydı illa böyle lak luk luk suya taş atma sesi.
Su sesi değil bence hiç. İlla ki gelirdi. E su dolduralım.
He?
Peki. <laughs> Su suyu çekmez mi?
Aslında şöyle bir şey de olabilir ama o da saçma gelir ya.
Ne?
İçini suyla doldurak diyeceğim depo getiririz mecbur.
<laughs> Tamam burada şebeke var ama Allah'tan.
Ama buraya mecbur şebeke olacak. Büyük 2-3 tane depo koyacaksın. Depo dolacak. Bittikçe şebekeden dolacak.
Evet arkadaşlar şöyle bir kapatalım artık bence ağzını.
İçine kedi medi düşer.
Aynen bir şey düşmesin sonra. Alamayız artık içine bir şey düşse. Ula bu niye böyle olmuş ya? Dur.
Bunu kapattık.
Kışın belki dolar ya. Öyle kendimize kandırak. <laughs> Kışın belki yağmur yağar.
Belki.
Damarlar karışır, bir şey olur. Sağlık olsun.
Evet maalesef arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi dediğim gibi bir sonraki videoda abone değilseniz abone olun. Bildirimleri de açın. Serüveni böyle izleyeceksiniz güzelce, bu kuyu serüvenini. Bulacağız, o suyu bulacağız Cuma abi.
İnşallah, inşallah.
Ben inanıyorum.
Vallahi. Ama
Yani böyle tam böyle teknolojik profesyonel bir kişi gelecek. Sizler için yemin ederim. Ya yorumda beni linçlemişler ya. Sen Cuma abi çubukçu da bulmadın mı?
çubukçuyla buldum. Yıllardır, 10 yıldır da bak ben 4 tane kuyu açtırdım bugüne kadar. 10 yıldır.
Evet.
Hepsini nokta atış. Sana verdiğim yeri 7 metreden bulduk. Adam zarar etti, küfür etti, gitti.
Çubukçu değil mi hepsi? Heh. E şimdi ne yapacağız o zaman?
Abi şöyle şimdi o çubukçulara sallayanlar şimdi bilmiyor. Şimdi kendi malı olmadığı için şimdi burayı sizin farz edin.
Evet.
O yorumu yapanlara diyorum. Çünkü empati kurun. Ya insan bir umut her şeye yapıyor. Adam dese ben büyü yapacağım veya şey yapacağım desen her türlü bir şeye bel bağlıyorsun.
İnanmak zorundasın. Çünkü şu alanda gördün çapını bir metre bile değil yani. Yarım metre bir çaptan su bulmaya çalışıyorsun.
<clears throat> Bir de şöyle eskiden bak mühendisler yoktu.
Evet.
O neydi o jeoloji?
Jeoloji mühendisleri.
Ha, onlar yoktu. İnsanlar bu şekil buluyordu. Ya bunun da bir mantığı var.
Yani aynen öyle.
Bilimsel bir açıklaması vardır ama bizim adamlar izah etmiyor. İzah edemiyor.
Edemiyor. Ve üçkağıtçı da çok.
Ha. Üçkağıtçı da çok. Tabii canım.
Çok.
Her önüne gelen çubukçuyum diyor.
Notla düşelim. Ben 7 kişi getiririm ama.
Ama o çubuğu tutmak istemişimdir hep ya.
Arkadaşlar bizim mekana gidelim.
Sağlık olsun.
Orada su var. Fazlasıyla var. Orada devam ederiz. Mekana giriş yaptık kardeşim. Maalesef burada bir sürü çamur olmuş yine arkadaşlar. Şu kısmı bir türlü çözemedik. Çözeceğiz ama. Şöyle bir gölümüze bakalım. Durumlar nedir? Vay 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 maşallah tertemiz arkadaşlar. Ya kardeş orada da suyu bulsaydık çok iyi olurdu be. Şu kuşları salalım bir hemen. Evet kuşları saldım arkadaşlar. Birazdan bunlara bir yem verelim. Muhtemelen uçarlar zaten şimdi. Ulan be ufak bir ıslıkla. Bir tek şu kardeş uçmuyor. O da önemli değil. Bu ağacımız da maşallah bayağı bir toparladı kendini arkadaşlar. Yamyam tavuklar da burada. Hala doymuyor. Kuşlarımız uçmaya başladı. Ya geçen Lucky'nin boynuna hani kafese kedi girmiş dedim ya. Lucky'nin boynuna saldırmış. Sonradan orası şişti maalesef. Hemen şu kardeşlere şöyle güzel bir pirinç vardı. Ondan verelim yesinler arkadaşlar. Yiyin aslanlarım yiyin. Şurada şöyle alalım arkadaşlar. Bunun bir yerden ikram geldi böyle. Tarihi geçmiş. İnsanlara göre değil. Attık bak orada bütün temizlediğim pislikleri çıkarmışlar. Ya bunlar var ya bildiğiniz yamyam arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Kuyunun içine şöyle bir taş atacağız. Su olduğunda nasıl ses geliyor hep beraber dinleyelim. Evet atıyorum arkadaşlar. Zaten bakın su görünüyor. Şöyle parlıyor. Atıyorum.
Maşallah bu bayağı bir dolu. Ses geldi ama bilmiyorum kameraya yansıdı mı? Köpek havlıyor sürekli. Neyse şimdi şu güvercin kardeşlerin de yemeklerini verelim. Sonra Lucky'yi çıkartacağız. Diğerlerini çıkartacağız. Kuşlar da geldi. Bir de ben şey diyorum arkadaşlar. Bu kapıyı açtığımızda kuşlar buraya gelirse herhangi bir sorun olur mu sizce? Hani uçup giderler mi? Yoksa yuvalarını biliyorlar mıdır artık? Çünkü oradan buraya çıkmadılar ama ben istiyorum ki şu alana kadar gelsinler, oynasınlar, etsinler. Herhalde kaçıp gitmezler. Neyse hemen şunlara yemek getirelim. Acıkmış yavru kurtlar. Kuşumuzun da teki gelmiş. Evet arkadaşlar. Uzun yıllardır beklediğim an geldi. Kıvırcıkla beyaz eşleşmişti. Beyaz şu şeyler vardı ya, neredeler? Aha da şu. Bak kuyruğu böyle tepesine doğru geliyor. Onların yavrusu çıkmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Anam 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 anam. Maşallah diğer yumurta boş. Ama onu almayacağım. Sebebi de şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanına yaslanıyor bu şekilde. Yani o bir dayanak olmuş ona. Şöyle yemlerini verdim. Güzelce beslensinler. O yavru büyüdüğünde nasıl olacak çok merak ediyorum. Çünkü baba bu arkadaşlar. Anne de muhtemelen şimdi gelir. Şu sepet kuyrukların beyazı, tamamen beyazı. Nasıl bir yavru olacak inanın sizler kadar ben de çok merak ediyorum. Askerler böyle gelsin. Geçin kenara, geçin kenara, biraz daha vereyim. Bak tosunlarım benim, maşallah maşallah maşallah. Hadi yine afiyet olsun gençler. Bak anne geldi arkadaşlar. Aha bu anne. Anne bu. Baba da şu kıvırcık olan. Ulan nasıl bir yavru olur? İnanın çok merak içerisindeyim. İnşallah sağlıkla büyümesini de görürüz. Arada arkadaşlar bunu söyledi mi bilmiyorum da şöyle bir cam yaptık. Bu cam balkonlarının ısı geçirebilir veya geçiremez. Tam arada olan bir şey böyle. İçeriği rahatça görebiliyoruz kardeşim, bak gördünüz mü? Bu kardeşler burada. Oh, mis gibi keyifleri yerinde. 10 numara oldu. Bu camdan böyle bir tane denk geldi. Arkadaşımız Hasan geldi, bize hediye etti arkadaşlar. Yani aynısından bir daha bulursam buraya doğru komple yaparız. Yani çıkma mıkma oluyormuş bazen. Çünkü bunlar çok pahalı. Hasan'ın söylediğine göre şöyle bir cam balkonun kırılmaz camı tamperli. Şöyle vuruyoruz arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Ortalama 3-4 bin liradan bahsetti. Sağ olsun bize hediye etti kendisi. Buraya da bir tane şart. Şimdi bu kardeşlerin yemlerini vereceğiz. Şöyle göstereyim bunları da. Eş olmuş bu ikisi. Yani bazıları eş olmuş arkadaşlar. Ama dişi sayımız eksik. Şimdi hemen bunların da yemlerini şuraya bırakmışlar. Oradan alalım. Şöyle gördüğünüz gibi karışık. Papağanlar için, muhabbet kuşları için hepsi bir arada. Hepsinden yiyebilirler. Şimdi onları da verelim hemen. Şöyle hemen şu kabımızı alalım. Güzelce dolduralım.
Şu şekilde yayalım arkadaşlar. Bu yem onlara bir 3 gün falan gider ortalama. Şimdi yan tarafa geçelim. Onların da sularını, yemlerini tazeleyelim. Daha sonra köpeklerimizi çıkartabiliriz. Reisler afiyet olsun. Sulukları da şimdi yerine bırakalım arkadaşlar. Şu ikisi bakalım yavru yapacak mı merak ediyorum. Yuvalıkları kullanmaya başlıyorlar artık. Yani geceleyin hepsi arkadaşlar yuvalarına giriyorlar. Bu yuvayı kullanıyorlar, şurayı kullanıyorlar. Tabi kullanmayanlar da var ama genelde artık yuvalıkları kullanıyorlar maşallah. Herhangi sağlıklarında bir sorun yoktur. Gayet ötüyorlar, mutlular, keyifleri yerinde. Yani üşümüyorlar şu an için. Tabi kar mar yağarsa buraya güzel bir ısıtıcı ayarlayacağız arkadaşlar. Ama şu anlık gördüğünüz gibi sağlıkları falan maşallah çok iyi. Bir de güzel besleyince bir sıkıntı kalmıyor. Şu sulukları yerine koyalım, buradan çıkalım. Evet, şimdi bütün işleri hallettik. Şuradaki kuş kardeşleri de yemledik. Bir tek yuvalarına yem koyacağız. Papağanların yemlerini verdik arkadaşlar. Diğer kuşların da yemlerini verdik. Şimdi sıra geldi köpekleri çıkarmada. İlk Lucky'yi çıkartalım. Bakalım boynunun altında yara veya kurt oluşumu olmuş mu? Yani güzel bir tedavi yapmıştım oraya ama veterinerin bilgisi dahilinde. Aferin Lucky'ye. Şöyle bir kapıyı açalım arkadaşlar. Lucky, ne haber oğlum? Erkek gibisin çünkü. Rita bekle, geliyorum. Şöyle bir Lucky'nin boynuna bakalım arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı kalmamıştır. Lucky buraya gel. Gel. Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle. Aferin sana. Evet. Genel olarak o bayağı iyi olmuş arkadaşlar. Şöyle bir aslında orayı bir tarayayım ben. Tarağını getireyim. Kızım her yere de çiş yapıyorsun ya. Böyle olmaz ya. Ayıp ya. Şöyle bir tarak var. Tımar tarağı. Lucky buraya gel. Hey buraya gel. Gel. Otur. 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 Bekle. Bekle. Şunu ben bir tarayayım da arkadaşlar. Şöyle bir temizleme ilacı arkadaşlar. Bir de pamuk eldiven de giydik kardeşim. Şimdi Lucky'nin orasını temizleyeceğiz. Ufak bir gördüğünüz gibi açıklık var. Bekle. Bekle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu kısımda siyah bölge arızalı görünüyor. Hemen oraya güzel bir temizleme yap.
Şöyle net olarak göstereyim. Hemen şimdi oraya müdahalesini yapacağız arkadaşlar. Lucky'cim dur kızım. Hayır gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Evet arkadaşlar şöyle bir Lucky göster. Şuraya temizleme ilacını sürdük iyice. Yani kurtlanma olmaması için bunu düzenli yapıyoruz. Kedi kardeş fena yapmış orayı. Tırnağı çok fena geçmiş. Şöyle ilaçtan döktük. Şimdi mavi sprey sıkacağız. Bekle Lucky, geliyorum. Şimdi şöyle bir mavi sprey var. Onu yaptıktan sonra bununla güzelce bir bakteri oluşumunu ve böyle kötü işte böceklerin gelmesini engelleyeceğiz. Bunu da sıkalım. Lucky normal moduna dönsün arkadaşlar. Şöyle çalkalayalım. Bu köpek besleyen herkeste vardır muhtemelen. Bekle kızım. Kafanı şöyle yap. Hayır bekle. Lucky dur. Tamam kızım dur. Dur, dur bekle. Hayır buraya gel. Gel al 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 al. Şerefsiz kaçtı lan. Neyse şu kamerayı indireyim de arkadaşlar. Hepsini halledim, öyle devam ederiz. Evet şimdi Lucky'nin tedavisi tamamlandı. Güzel bir spor yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar olmadan olur mu? Olmaz. Şimdi kime çıkartalım? Beyaz kurt Oscar, siyah kurt Carlos çıkartalım. Bak bunlara bak. Bir öncekinde siz erken çıkmıştınız. Sıra bu kardeşlerde. Bu arada Oscar bayağı bir kilo aldı. Cookie bekle, çıkartacağım. Rambo bekle. Sırayla erken çıkartıyorum. Oscar kilo aldı arkadaşlar. Şimdi geldiğinde göreceksiniz. Lucky buraya gel. Aferin kızım. Gel. Bravo sana Lucky. Lucky. Bekle. Lucky. Aferin sana. Bak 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 nasıl olmuş. Bu arada Lucky onu hiç sevmiyor. O da ondan korkuyor zaten. Nasıl olmuş Oscar arkadaşlar? Aferin sana. Abi var ya, Carlos ağır vasıta duruyor da emin olun göründüğü kadar ağır değil. Yani hızlı bir köpek. Aferin oğlum, sen de oraya çiş yap. Oh, her yeri batırın. Gel Lucky. Lucky. Aferin sana. Lucky. Of nasıl uçtu be. Hadi sen de çıksaydın. Ne oldu? Bak bak bak, ceylan gibi bir gidiyor bir geliyor. Bir gidiyor bir geliyor. Gel kızım. Aferin gel Oscar. Lucky.
Suya düşmezse iyi arkadaşlar, çünkü bak suya atlarsa ilaçlar boşa gider. Bir tane daha krem vardı, onu bulmayı unuttum. Yani bulamadım. Yerini unutmuşum. Onu da sürseydik iyi olurdu aslında. Evet, birazdan şu kardeşleri çıkartınca kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Rambo Reis ve Cookie'yi çıkardım. Lucky Reis de burada. Rita da burada. Şimdi size bir şey sormak istiyorum. Ama böyle samimi bir şekilde cevap verin, yoruma yazın. Oscar'ı sahiplendirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şimdi köpek sayısı bayağı bir fazla. Bir tane de yolda geliyor Alabayi. Yani bakmak inanın zorlaşıyor. Bu kardeşi çok kıymetli bir arkadaşım var. Çok istedi benden. Oradan geldi aklıma zaten. Normalde öyle bir fikir yoktu. O da çok iyi bakacağına inandığım bir kişi arkadaşlar. Sadece buna evin içinde ve bahçede bakacak. Yani bildiğiniz VIP bir hayatı olacak. Çok kıymetli güzel bir hayatı olacak. O benden istedi. Yani normale satın alacaktı. Dedim ben senin kriterlerinde köpeği sokakta buldum dedim. Yani ben bunu sana istersen hediye edeyim ama takipçilerime bir sorayım dedim. Yani az önce gelişen bir konuşmaydı. Yani yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Bu kardeşi sahiplendirelim mi, sahiplendirmeyelim mi? Lütfen yoruma yazın. Çünkü köpek sayısı fazla. Bakmak zor değil mi Rita? Şimdi şu tarafı da temizledik arkadaşlar. Ya kardeş çok zor ya. Len sen gitmek istiyor musun? Bir de diğer sebebi arkadaşlar şu. Erkek köpek sayısı arttıkça böyle havlamalar çok fazla oluyor. Çünkü dişiler burada ve komşular bazen rahatsız olabiliyorlar ve bu çok havlıyor. Yani şunlar çok fazla havlamıyor. Carlos vesaire. Bu kardeş çok fazla havlıyor. Yani o yüzden kararsızım. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yoruma mutlaka yazın. Sahiplendirelim mi, sahiplendirmeyelim mi? Düşüncelerinizi bekliyorum. Evet, videomuzu bitirmeden önce şimdi size kuyu nasıl doluyor onu göstereyim. Suyu kullandım, su azaldı ve şu an dolmaya başlamış. Aşağı doğru biriken suyun sesini dinleyin arkadaşlar. Yani su aşağı doğru dökülüp doluyor. Şurayı kapatalım. Ulan keşke diğer yerde çıksaydı be. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoyu şu an bitiriyorum. Çünkü videonun başında bahsettiğim gibi sizlerin istediğiniz böyle yeraltı su mühendisi olan bir abimizi şu an almaya gidiyorum. Suya bakacağız. Bu videonun devamını şu an çekeceğim ama muhtemelen çarşamba günü yayınlarım veya yarın yayınlarım arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone olup o anları da merak edenler varsa keyifle izleyebilirler. Ben de merak ediyorum. Şu an yoldayım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Dediğim gibi abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Bu inşaat serisini kaçırmayın. Güzel bir seri olacağına inanıyorum. Onlarca video çekeceğiz belki de. Hep beraber bütün anlara şahit olacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.